Merhabalar arkadaşlar, igneaskim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz güzel yazmadan ve güzel renklerden çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi ve yazmamı tanıtarak başlayayım. üç rengim var: sarı, bordo ve krem. Sarı ve kremin markaları Altın Başak elli numara, bordo, suni ipek, leylak. Yazmam Cenk düz bordo renginde. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, modelimizin alt kısmını öncelikle bu şekilde yapıyoruz. Hemen ben bir gül yaptım kamera öncesinde. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerek kalan kısımları da beraber yapalım. Hemen birinci zürafama batarak burada bir zürafa yapıyorum. Zürafamın şöyle tepesine çıkıyorum. Çıkarken ipimi hafif bol bırakıyorum. Hemen birinci zürafama aşağıya iniyorum. Modelimizin arasında fil dişleri oluşturuyoruz. Tekrar modelimin arasında şöyle dört tane boş zürafa bırakacağım. Hemen buraya bir, iki, üç ve dört. dört tane buraya boş zürafa yaptım. Bir tane boş zürafa arada bırakıyorum. Yazmamda bordo olduğu için kınamla uyuşu tam göstermiyor. Hemen şöyle bir tane boş zürafa arada bırakıyorum. İkinci zürafama batarak burada bir yuva yapıyorum. Bu şekilde. Şöyle yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. En başı. Yuvamın içine batıyorum. Burada şu boyutta bir pırpır yapıyorum. Biraz daha küçülteceğim. Şu boyutta. Bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Tekrar pırpırımın içine batarak tepede bir pırpır yapıyorum. Hemen yuvamın içine batıyorum. Hafif ipimi bol bırakıyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum.
Şöyle ara kısma batarak tepede bir tane pırpır daha yapıyorum. iki. Hemen yuvamın içine iniyorum. Şöyle hafif ipimizi bol bırakıyoruz. Tekrar tepeye çıkıyorum ve tekrar ara kısma batarak şöyle araya batarak bir tane pırpır daha yapıyorum. Pırpırlarımızın üçü aynı boyutlarda olsun. Bu şekilde. Hemen yuvamın içine aşağıya iniyorum. İnerken hafif ipimizi yine bol bırakalım. Yaprağımız bu şekilde tamam. Yuvamın içine battım. Buraya bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Yuvamın içine iniyorum. Burada sinek kanatları oluşturacağız. İnerken hafif ipimizi bol bırakalım. Tekrar yuvamın içine battım. Yine aynı ebatlarda bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine battım. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Bu şekilde iki tane sinek kanadı da yapıp bitirdik. Bu şekilde. Şöyle yakından göstereyim. Hemen birinci zürafama batarak aşağıya iniyorum. Alt kullanmış olduğumuz zürafamıza batalım ki arkadaşlar çok geniş olmasın. Kullanmış olduğum zürafaya battım. Şöyle hemen birinci zürafama batarak zürafa yapıyorum. Bu tarafta da dört tane boş zürafa yapacağım. iki, üç, dört. Bu taraftaki mesafe biraz daha küçük çünkü ilk zürafamıza batmıştık. Bu tarafa burayı saymayalım. dört tane boş zürafa yapmış olduk. Hemen tekrar bir tane zürafa yapıyorum. Yine burada fil dişi oluşturacağım. Zürafamın başına geri çıkıyorum. Birinci zürafama aşağıya iniyorum. Bu işlemi bu şekilde tekrarlıyoruz. Bu tarafa bir tane e, fil dişi yapmıştım. Bu tarafa da bir tane yapalım. Denge bozulmasın. Şöyle model çıkardığım için dört tane fil dişi yeterli buldum. Sizler dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Hemen ben ipimi alıyorum. İkinci rengimi gülüm için geliyorum.
Öyle ikinci rengimi şöyle sarı taktım. Hemen buradan iki tane sinek kanadımız vardı. Birinci sinek kanadımın iniş ipine batarak burada iki düğümlü ipimi sabitliyorum. Bu şekilde. Hemen diğer sinek kanadıma iniş ipine batarak burada şöyle bir yuva oluşturuyorum. Çok fazla küçük olmasın, gülümüz sığmayabilir. Tekrar yuvamın içine batarak başına geri dönüyorum. En başa şöyle iğneden yardım alalım. Bu şekilde. Şimdi yuvamın içine batarak burada bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Pırpırımın içine batarak tepede bir pırpır yapıyorum. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Hafif inerken ipimizi bol bırakalım. Tekrar tepeye çıkıyorum. Ara kısma batarak tepede bir pırpır daha yapıyorum. Tekrar yuvamın içine iniyorum. İnerken yine hafif ipimizi bol bırakalım. Şöyle tekrar tepeye çıkıyorum. Yine ara kısma batarak tepede son pırpırımızı yapıyoruz. üç tane pırpırımızı tamamladık. Hemen yuvamın içine aşağıya iniyorum. İnerken ipimizi yine hafif bol bırakalım. Şöyle düzeltelim. Birinci yaprağımız tamam. Tekrar yuvamın içine batıyorum. Yine bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın tepesine çıkıyorum. Pırpırımın içine batarak şöyle tepede bir pırpır yapıyorum. Tekrar yuvamın içine iniyorum. İnerken hafif ipimizi bol bırakıyorduk. Bu kadar da değil, biraz küçülteceğim. Bu şekilde. Tekrar tepeye çıkıyorum.
Ara kısma batarak yeni bir tane pırpır yapıyorum. iki. Yuvamın içine iniyorum. Tekrar tepeye çıkıyorum. Şöyle ara kısma yine batarak burada üçüncü pırpırımı da yapıyorum. İlk yapmış olduğumuz yaprağımızın aynısını yaptık. Tekrar yuvamın içine aşağı iniyorum. Hafif ipimi bol bırakıyorum. Tekrar aynı yuvama batıyorum. Burada bir pırpır yapıyorum. Yine aynı işlemi yapıyoruz arkadaşlar. Burada üçüncü yaprağımızı da yapıyoruz. Yine pırpırımın içine batarak tepede bir pırpır yaptım. Yuvamın içine iniyorum. Hafif ipimi bol bırakıyorum. Biraz fazla oldu. Dengesini bozmayalım. Hemen tepeye çıkıyorum. Ara kısma batarak bir pırpır daha yapıyorum. Pırpır sayımız iki oldu. Tekrar yuvamın içine iniyorum. Şöyle iyice düğümümüzü sıkalım. Tekrar tepeye çıkıyorum. Ve yine ara kısma batarak son pırpırımı da yapıyorum. Biraz ufak oldu. Hemen ayarlayacağım. Şöyle düğümümüz sökülünce ipimizde açılmalar olur genelde. Hemen ipimizi sıkalım. Şöyle bu şekilde sıkalım. İpimiz eski haline geri dönsün. Tekrar yuvama içine iniyorum. İnerken yine ipimi hafif bol bırakıyorum. Evet, gülümüz bu şekilde olacak. Bakın çok düzenli güzel bir gül elde etmiş olduk. Ben buradan ipimi keseceğim. Hemen küçük bir aşamamız kaldı. Onun için hemen geleceğim. Evet, şöyle krem rengimi aldım. Yuvamızın içinde bir tane boş zürafa bırakmıştık. Şimdi krem rengi ipimle o zürafama batarak burayı iki düğümle sabitliyorum. Boş düğüm oldu. Tekrarlıyoruz. Bu şekilde hemen şöyle gülümü altına alayım. Şöyle zürafamın içine batarak burada şu boyutta pırpırlar yapacağız. bir, iki ve üç. Aynı ebatlarda üç tane pırpır yaptım. Hemen buradan ipimi keseceğim. Bir gül de şuraya yapacağım. Son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde modelimi bitirdim. Bakın gerçekten de çok çok tatlı, çok güzel bir model oldu. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet, hemen sizlere fiyat bilgisi vereyim. Bunu ortalama şöyle altmış beş yetmiş T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Verdiğim fiyatlar çiçek sıklığına göre de değişir tabi. Masraf karşı taraftan karşı taraftan olmak şartıyla. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.